Merhaba, ben Salim Karaman. Bundan sonra her hafta on Soruda Kripto Paralar programında birlikteyiz. on Soruda Kripto Paralar programının bu haftaki konuğu Polkadot. Polkadot'u daha yakından inceleyeceğiz. Polkadot, İsviçre merkezli Web üç Vakfı desteğiyle kuruldu. Web üç Vakfı ise merkeziyetsiz internet uygulamaları ve merkeziyetsiz finans alanında geliştirmeleri ve yatırımları olan bir kurumdur. Polkadot, Ethereum'un eski yöneticilerinden Gavin Wood, Web üç Vakfı'nın teknoloji direktörü Peter Czaban ve yazılımcı Robert Habermeier tarafından geliştirildi. Polkadot projesi Parity Teknoloji tarafından geliştirilmekte ve Web üç Vakfı tarafından ise desteklenmektedir. Her kripto paranın olduğu gibi Polkadot'un da bir kısa kodu var. Polkadot'un kısa kodu ise D O T. Polkadot kendi bağımsız blok zincirine sahiptir. Polkadot'un dijital varlığı olan D O T kendi blok zinciri üzerinde çalışır. Proje için başlangıçta Ethereum platformunda on milyon adet D O T üretildi. Ancak Polkadot kendi blok zincirini hayata geçirdikten sonra yirmi bir Ağustos iki bin yirmide gerçekleşen güncelleme ile dolaşımdaki D O T adedini yüz katına çıkardı ve arzı bir milyar adede aştı. Polkadot'un arzı sınırlı değil, dolaşımdaki D O T adedi şu an için yıllık yaklaşık yüzde sekiz nokta dokuz oranında artıyor. Polkadot, merkezi olmayan bir blok zincir yapısına sahip, herhangi bir otoritenin yönetimi ya da kontrolünde değil. Polkadot, merkezi olmayan kullanıcı dostu web altyapısı sağlamak amacıyla geliştirildi. Polkadot'un temel özellikleri düşük maliyetli ve yüksek ölçeklenebilirliğe sahip olması, blok zincirleri arası veri transferine imkan tanıması, çatallanmaya gerek duymayan geliştirme imkanı sağlaması. Polkadot sahipleri ağın yönetiminde söz sahibi konumunda. Ağın yönetimi D O T sahiplerinin kararı ile belirlenirken ağa yeni paralel zincirler eklenebilmesi için teminat olarak D O T kullanılmakta. Polkadot, Ethereum'un en büyük rakiplerinden biri olarak gösteriliyor. Yakın dönemde de Polkadot blok zincirinde birçok proje hayata geçti. Bakalım önümüzdeki dönemde Ethereum'un gerçekten en büyük rakiplerinden biri olabilecek mi?